Arkadaşlar merhabalar. İstanbul videolarında Karaköy'deki Perşembe Pazarı'na gideceğiz. Buradaki hırdavatçılar her ne kadar Perpa'ya taşınmış olsalar da gene de Karaköy merkezi yer olduğu için burada bol miktarda hırdavatçı dükkanı var. Bu dükkanları dolaşacağız. Arkasından Perşembe Pazarı'ndaki Hırdavatçılar Çarşısı'na gireceğiz. Burada da bir tur attıktan sonra başladığımız yerde videomuzu bitireceğiz. Bu arada İstanbul'la ilgili çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları YouTube'daki videonun sonundaki yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bu kısa açıklamadan sonra artık videomuza geçip hırdavatçıların arasında dolaşmaya başlayalım. İyi seyirler.
Buyurun beyler. Al senin olsun. Ben sahibi değilim abi. Sahibi olma. Bana 5 lira ver, senin olsun. Buyur dayıoğlu.
Sahibi sen değilsin, senin olsun ha.
Ben değilim.
<laughs>
Abi sahibi inan vallahi ben değilim. Ben amanetçiyim abi. Sen nerelisin hemşerim?
Ben İstanbul.
Yok ya, İstanbul tipi yok sende abi.
Ne tipi var?
Avrupa tipi var sende.
<laughs> Trakya olduğu için biraz Avrupa'ya bağlı.
Abi Trakya karıştı o zaman, sen o tarafa git abi. <laughs>
Selamun abi adam ya var bize.
Dayanıyorsun. Ucun ağzı oluyor değil mi?
100 liraya şarjı kafa lambası.
Kağıttan mı yapmışlar abi?
Lan Kadir iki tane tahta verdin, yerden tahtaları alıyor baban ya. Ne yapacağız ya? Bunları alayım mı Tamer abi?
Al
Çelik hortumda değiştiririz. Diğerlerini değiştirmeyiz ama çelik hortumda değiştiririz.
Abi.
Yan keski iyi yapacağız. Bunu yan keski yap, bunlar iyi kes. Ne diyeceğim şimdi bu Migros var ya. Annemin orada.
İnternetten söylesem daha hızlı, şu an söyle.
O kadar
Dönüşte işim var. 2 dakikalığına bir yere uğrayacağım. Benim
Bunları kaç tane yapıştıracağız?
Abi su alır mısın? 10 lira.
Satışlar nasıl?
İyi.
İş var mı?
He?
İş var mı yani? Satıyor musun?
Evet.
Kaç tane satıyorsun günde?
Ya ben aslında 5 liraya satıyordum. Babam dedi ki 20 10 liraya sat.
He.
Ben 10 liraya satıyorum.
Babam dedi. Kaç liraya alıyorsun bunu?
Bu 5 liraya alıyorum.
5 liraya alıyorsun. 10 liraya satıyorsun.
Evet.
5 liraya alıp 5 liraya satarsan o zaman kar yok. Sıfır.
O zaman 5 liraya işte 10 liraya satıyorum.
10 liraya sat. Kaç tane satıyorsun günde?
Günde kaç tane satıyorum? Ben günde satmıyorum. Bazen ben buraya geliyorum.
Tamam, tamam.
Ondan dolayı bazen satıyorum.
Tamam. Günde 50 tane satıyor musun? 100 tane.
Yok. Bugün 10 tane, 9 tane, 9 tane sattım bugün.
Ama daha erken, dur bakalım.
Evet.
Akşama çok var. Kaça kadar çalışıyorsun?
3'e 2, 2, 2, 2'ye 3'e kadar.
He. Nerede oturuyorsun peki? Evin uzak mı?
Şeyde oturuyorum. Haznedar Mahallesi'nde.
Nerede?
Haznedar Mahallesi'nde.
Ha.
Tek başına mı geliyorsun buraya yoksa baban mı geliyor?
Yok, babam hemen burada üst katta.
Güzel. Muhasebe mi?
Ne?
Muhasebe mi yapıyor baban?
Biraz.
Yazıyor, çiziyor. Tamam.
İyi, hadi bakalım, hayırlı işler.
Hayırlı işler, görüşürüz.
Satışların bol olsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz abi.
Gel bak.
Hayırlı işler.
Adem kameraya el salla Adem.
<laughs>
Bak
Merhaba dayı.
Merhabalar. Nasıl işler?
İyi abicim. Allah'a şükür. Senin işler nasıl?
İşte biz de dolaşıyoruz. Çekim çekiyoruz öyle.
Çekime devam. Allah çektirmesin abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi sen kesin internete düştün. Allah çektirmesin diyor. Ya. Muhammed abi ne yapıyorsun?
Benim içeride.
Oo. Orası senin bölgen. Benim bölgem burası. Hızlı hareketler yapmıyorsun.
Tamam tamam yap gel. Benim işim var zaten.
Görmedim.
Orada dediler zaten ben de.
Güzel döner kebap. O önde bırakmış herhalde, suyu bulamadım.
Çok yürüyecek miyiz?
Geldim ondan diyorum.
İki dakika buradan şeye kadar en son dedi. Sahil ne sahil şeyi var ya, kırmızı şey. Oraya kadar. O kadar yakın. İki sokak aşağı yani.
Var mı kargo abi?
Sen nereden geliyorsun?
Ben ileriden geliyorum. Yok yok.
Abi arkadaşlar polisi çağırdılar, biraz çabuk gel.
Bir gün bir pazar günü müşteriye mal veriyoruz. Burası arkadaşlar Karaköy'deki tarihi yapılardan bir tanesi olan Arap Camii. Burayla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Şimdilik sadece şöyle önünden geçerken görüntüsünü alayım. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir yapı.
Geç hocam geç.
Herkes
Eski ya.
Buralar Perşembe Pazarı'nın arka sokakları. Gördüğünüz gibi her taraf hırdavatçı. Ama zamanla çok değerli yerler olduğu için buralar, mesela burada lüks bir lokanta var. Bu dükkanlar yavaş yavaş el değiştirmeye başlıyor. Yani lokanta oluyor, şarküteri oluyor, binalar, otel oluyor. Burası da mesela bölgenin güzel hanlarından bir tanesi. Mahkeme lokantası. Gerçekten güzel bir bina. Buradan Bankalar Caddesi'ne çıkıyorsunuz. Oraya ayrı video yapacağım. Burası da
O zaman ben uyarım size.
Haliç'e giden, Karaköy'e giden yol. Şimdi şuradan devam edelim. Bu dükkanların bir kısmı Ok Meydanı'ndaki Perpa'ya taşındı ama burası merkezi yer olduğu için şehir içinde insanlar olduğu için oradaki dükkanların gene esas merkezleri burada bulunuyor. Zamanla tabii bunlar da boşalacak. Çünkü teker teker daha böyle turistik lokantalar, iş yerleri, kafeler, büfeler oluyor. İstanbul'un değerli yerlerinden, bölgelerinden bir tanesi Karaköy. Ve de çok merkezi bir yerde, ulaşımı kolay, gezilecek çok yeri var. Gez gez bitmez burası. Şimdi buradan gene Haliç kenarına ineceğiz. Zaman zaman böyle fırsat buldukça İstanbul'la ilgili videolar çekeceğim. Siz de çekilmesini istediğiniz yerler olursa söyleyin. Oralarda da çekim yapayım.
Bir İstanbul videosunun daha sonuna gelirken başka yerlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.